Merhabalar sevgili örgü sevenler, Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yelek örgü modelinin örnek olarak lastik çalışmasını hazırladım. Hem yan e, cep, hazır cep olarak çalıştım. Bu güzel görselimi e, modellerde, lastik çalışmasında ve e, düz örgülerde süsleyebileceğiniz çok güzel modeller hazırladığımı düşünüyorum. Kanalımı ziyaret ederek birçok bu tarz modellere e, fikir edinebilirsiniz bakarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir örgü modeli ve hem çok kolay. E, iki sırada biten bir örgü modeli. E, gerçekten çok hoş ve cep olarak da gördüğünüz gibi bu şekilde örülen bir cep. Ya, e, şöyle diyeyim, e, burada cep çalışması yaparken ayrı bir iple, yani iki ipi sürükleyerek beraber çalışıp burada tek ipe tekrar dönüyoruz. Lastik yan bant olarak da bu şekilde çalıştım. E, etek ucunu da bu şekilde ve bir de kol kesimini eklediğimizde gerçekten çok hoş olacağını düşünüyorum. Bu sene örgülerimizde hep e, lastik çalışması yaparak ve düz örgü modelleri daha e, gündemde olduğunu düşünüyorum. E, yakından takip ettiğim için örgüleri e, biliyorum. O yüzden ben de bu şekilde düz örgülerde e, böyle bir çalışma hazırladım. E, bütün olarak da görün istedim. E, ya, e, kol kesimini ve yaka kesimini de bunu göstereceğim arkadaşlar. Takip ederseniz e, bir yelek bantını, yani ön e, parçasını sizlere bütün olarak göstereceğim. Bugün sizlere örnek çalışmasını yapacağım. E, yan e, bant çalışması, şu e, cep çalışmasını da sizlerle yapılışını paylaşacağım. E, farklı iki ve üç e, tarz çalışma yapıyorum bu yan ceplerde. E, sizlere şu an e, sadece bu görseli göstermek istedim. Yan bant, cep modeli ve etek ucu başlama noktası. Yeleğin kol kesimi bu modelin tam kesim olarak sizlere e, ilerleyen zamanlarda zaten ben bunu bir yelek çalışması yapıyorum ve e, model olarak sadece benimle çalışmak isterseniz e, diye düşünüp e, örneği göstermek istiyorum. Hemen hazırsanız modelime başlamak istiyorum. Arkadaşlar bir sıra e, ilmeklerimi attım. Modelimiz beş ve katlarından oluşuyor. Bunu da e, sizlere söylemeden geçemedim. E, kalın ip dört buçuk numaralı şiş kullanarak çalıştım. Kalın bir ipi denedim.
Ve şimdi de ince bir ip, e, yelek ipi olarak ince bebe yününü kullandım ve e, iki buçuk numaralı bir şişle çalışma yapıp sizlere bu modeli göstermek istiyorum. Hemen e, ilmeklerimi, attığım ilmeklerimi hemen arka yüzünü ters olarak e, devam ediyorum. Modelimiz çok kolay. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dediğim gibi bu senenin e, gündem modası olan e, örgülerde sadece kazaklarda kol, etek, yaka olarak desen çalışması yapılıyor. E, orta bedenlerde e, düz örgü, haroşa örgü gibi örgüler e, gündemde. Ben de onlardan bir tanesini sizlere hazırlayıp göstermek istedim. Hemen ters örgümü yapıyorum arkadaşlar. Modelimi hemen kuracağım. E, lastik çalışmamızı başlamış olacağız. Bu şekilde hemen bir sıramı tamamladım. Hemen ben örneğime geçeceğim arkadaşlar. İki tane kenar örnek için bir tane örmeden aldım. Diğerini iki tane ters örgümü yaptım. İpimi arkaya aldım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane ilmeğin arasından hemen giriyorum. bir. İpimi öne aldım ve doladım. üç tane ilmek yaptım. bir, iki, üç. Diğer bu doladığım ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Ördüm. İpimi öne aldım. iki tane ters örgümü yapıyorum. Hemen ipimi arkaya aldım tekrar. Bakın iki ters, altı ilmek yaptım üç ilmekten. Hemen arasından, bakın arasından geçiyorum. bir, ipimi öne aldım. Tekrar bakın aynı yere batıyorum ve üç ilmek yaptım. bir, iki, üç. Diğer üç ilmekleri bırakmadım. Hemen düz örgü yapıyorum. İpimi öne aldım. Ters ilmeklerimi iki tane örüyorum. Arkaya aldım. bir, iki ve üç ilmek. Hemen bir, iki, üç. İpimi öne aldım. iki ters.
Hemen bir, iki ve üç. Yani iki kere ilmeğimi geçirdiğimde bir de arttırma işlemi yaptığım için üç tane ilmeğim olmuş oluyor. bir, iki, üç tane ilmeğin arasından geçiyorum. İpimi öne alıyorum. Bunu buradan tekrar ördüğümde üç ilmek olarak elde etmiş oluyorum. üç ilmek, bakın şöyle bir, iki, üç. Diğer ilmeklerimi de yine üç olarak örüyorum. Bu sıramızı aralarına iki tane ters örgü yapıyorum. Siz dilerseniz üç örgü de yapabilirsiniz ama iki örgü güzel durduğunu düşünüyorum bu modelde. bir, iki, üç. Hemen iki ters. Şöyle yapayım, iki tane düz örgü olarak ipimi keseyim. Fazla ördüm arkadaşlar çünkü bu yeterli bize. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine nasıl yaptığımızı göreceğiz. Nasıl yaptık? üç ilmek e, arasından girip üç tane ilmek çalıştık ve altı ilmek elde ettik. iki tane ters örgümüzü yaptık. Devam ettik. Hemen şimdi kenar ilmeğimizin bir tane ters ördüm. iki tane ters ördüğümüz ilmek düz olarak örüyoruz arka yüzünden. Burada direkt ters olarak örüyorum. Bu e, doladığımız ilmekleri de yine tersinden örüyorum. Aradaki ilmeklerimizi iki tane ters yapmıştık. Arka yüzünden de ters olarak örüyoruz. Hemen altı ilmeğimizi tersten örüyorum arka yüzü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki ters. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde tamamlıyorum. İlk sıramızı bu şekilde, ilk modelimizi kurmuş olduk. İkinci modelimizi nasıl yapıyoruz? Kenar ilmeğimi düz olarak almıyorum, örmüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada ilk ilmeğimi örmüyorum. Alıyorum şişimi. İki tane ilmeğimi buradan alarak birleştiriyorum. Bir ilmek yapıyorum. Örmediğim ilmeğimi üstünden geçirip bırakıyorum. Bir tane arttırıyorum. Buradan yine bunu alarak örüyorum. Bıraktım. Diğer şişimi alıp buradaki düz ilmeğimin üstünden geçiriyorum. Hemen bakın bir, iki, üç ilmeğim oldu. Hemen iki tersimi örüyorum. Burası ön yüzü çünkü. Birini aldım, örmüyorum. Buradan alarak ördüm. İki tane birden kestim. Sonra buradaki örmediğim ilmeğimi üstüne bırakıyorum. Bir tane doluyorum. Buradan yine önce ikisini birleştirip bir ilmek yapıyorum. Buradaki şişime geçiriyorum. Bunu üstünden geçiriyorum. Tekrar şişime alıyorum. Burada yaptığımız, yani bu tarafta yaptığımız işlemi bu tarafında da yapıyoruz. Bir, iki tane tersimizi ördük. Önce örmüyorum. Sonra buradan alarak iki tane birden ördüm. Doladım. Yine iki tane birden kesiyorum. Diğer şişime geçirdim ve üstünden geçirip bırakıyorum ilmeğimi. Bu şişime tekrar alıyorum. İpimi öne aldım, iki ters. Bunu ördüm. İkisini birden kesiyorum. Örmediğimi üstünden geçiriyorum. Bir tane arttırdım. İki ilmeğimi kesiyorum. Diğer şişime geçirdim. Üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar bu şişimi alıp ipimi öne alarak ters olan ilmeklerimi örüyorum. Tekrar örmeden iki ilmeğimi buradan alarak kesiyorum. Üstünden geçiriyorum. Doluyorum. İki ilmeğimi de yine kestim. Ördüm ilmeği şişime geçirdim. Üstünden getirip bırakıyorum. Tekrar şişimi alıyorum. İpimi öne alarak ters olan ilmeklerimi örüyorum.
Örmedim. İkisini bir ördüm. Üstünden geçirdim, doladım. İki ilmeğimi birden kestim. Diğer şişimi aldım, üstünden geçirip tekrar şişimi aldım. İki kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu şekilde modelimi tamamladım. Arka yüzünde yine önce kenar ilmeğimi örmüyorum. Düz olan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Bir, doladığım ilmek iki ve birleştirdiğim ilmekle üç ilmeğimi elde ettim. İki tane ters ilmeğim vardı ön yüzünden. Şimdi düz olarak örüyorum. Diğer doladığım ilmekle kestim burayı, üç ilmek elde ettim. Başladığımızda da yine üç ilmeğimiz vardı. Şimdi altı ilmek oluşturduk. altı ilmeği keserek üç ilmek tekrar oluşturduk. Ters olan yüzü ters, düz olan yüzü düz örgülerimi yapıp geçiyorum. Hemen ters olan ilmeklerimi geçiyorum. Modelimiz gül tomurcuğu arkadaşlar. Gerçekten tomurcuk güllere benziyor. Gördüğünüz gibi. Evet, ilk örneğimizi oluşturdum. İkinci sıramızda, yani ikinci örneğimizi nasıl oluşturuyoruz? Hemen iki ters ilmeğimi çalıştım. Bakın bir, iki, üç ilmeğim vardı. Yine üç ilmeği düz ilmeklerin arasından geçerek bir ipi öne aldım ve üç ilmek daha elde ettim. Bakın bir, iki, üç ilmek. Tekrar o kalan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım, iki tersimi örüyorum. Burası ön yüzü. Yine aynı şekilde üç ilmeğimi bir, ipimi öne aldım ve üç ilmek. Diğer üç ilmeklerimi örüyorum.
İpimi öne aldım. Yine iki ters, aradaki iki tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine üç ilmeğin arasına girerek bir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yaparak çalışıyorum. Şöyle bir, iki, üç. İpimi öne aldım. bir, iki. Yine aynı şekilde doluyorum. Yani üç ilmek elde ediyorum. üç ilmekten altı ilmek yaparak diğer sıramızda onlara kesiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bir gül tomurcuğu gerçekten çok hoş oluyor. Arka yüzünü de yine e, göstereceğim sizlere. Ben bu sırayı tamamlayacağım. Arka yüzünü de dediğim gibi sadece düz olan ilmeklerimi düz öreceğim. Diğer ilmeklerimi ters öreceğim. Tekrar e, ön çalışması nasıl yaptık? E, bu çalışmayı buradaki e, ilmeklerimizi nasıl kestik? Onu beraber yine çalışarak görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gül tomurcukları oluşturdum. Ee, şimdi ikinciyi tekrar buradaki çalışmayı nasıl yapıyoruz? Orası biraz karışık gelebilir. Diğer model olarak kolay bir model. Hemen bakın altı ilmeğimiz vardı. Hani altı ilmek olarak oluşturmuştuk. Birini örmüyoruz, birini içeriden alarak ördüm. Hemen üstünden geçirip bıraktım. Bir tane arttırdım. Buradaki önce iki ilmeğimi örüyorum. Buradaki şişime geçirdim. Buradan ilmeğimi alıp üstünden geçirdim. Tekrar bunu şişime aldım. Bakın üç ilmeğim oldu. İpimi öne aldım. Ters ilmeklerimi, yani ara ilmeğimi ördüm. Birini aldım. İki ilmeği ördüm. Üstünden geçirdim. Yine bir tane arttırdım. İki ilmeği kestim. Diğer şişime geçirip buradan üstünden alıp geçirdim ve şişime aldım. üç ilmek. bir, iki ilmeğimi bakın aldım. iki kestim. Üstünden geçirdim. üç ilmeği bu şekilde tamamladım. Bir tane arttırdım. Burada yaptığımız işlemi aynısını burada tekrar yapıyorum. Bakın iki ilmeğimi kestim. Buradaki şişimi aldım. Burada bir düz ilmeğim daha vardı. Onu üstünden geçirip bıraktım. Tekrar bu şişimi aldım.
Diğer ilmeğimi örmeye devam ediyorum. Ters ilmeklerimi aldım, iki kestim, üstünden geçirdim ve modelimi bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gül tomurcuklarımızı bitirdik. Modelim bu kadar arkadaşlar. Yapılışı gerçekten çok kolay, gösterişli. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi farklı bir örnekte bu cep çalışmasını yapacağım. Ee, yine çok güzel e, lastik başlamalı yanları bu şekilde desenli e, bir lastik çalışma ve yelek örneğim olacak. Hemen arkasından paylaşacağım. Eğer beni takip ederseniz bunu e, bir yelek çalışması yapıyorum arkadaşlar. Yaka kesimi ve koltuk e, altı kesimi, yani kol kesimi olarak sizlere anlatımını yapacağım. E, tabii ki modelimin sonuna doğru hepsini parçaları bitirdikten sonra tam detay olarak sizlerle bitirmeye çalışacağım. O yüzden bu modelimin de sonuna geldiğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kalın ipteki çalışmamız ve ince ipteki görselimiz, her ikisi de çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın bu biraz daha e, kibar durduğunu düşünüyorum. Yani ince ip bebe e, örgülerinde de kullanabilirsiniz. Büyükler için de kullanabilirsiniz. Arka yüzü cep çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. Buraya tekrar burada e, bir üç e, bu şekilde burada düz e, bu bu şekilde bir cep çalışması yapacağım ve cebi de çalışırken zaten sizlere tekrar e, cep parçasını ve bütün olarak buradan sayılarını alıp bir bütün öreceğim. Buraya kadar düz ördükten sonra keserek çalışacağım ve buraya gelince bitireceğim. Küçük bir dikişle kapatmış olacağım. E, cebimizi de bu şekilde güzel bir görsel olduğunu düşünüyorum. Hem ince ip çalışmamı göstermiş oldum, hem kalın ip çalışmamızda nasıl göründüğünü sizler de gördüğünüzü düşünüyorum. Modelimi umarım beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi bu modellerde e, bu senenin favorisi e, lastik ve bant e, cep, kol, yaka olarak desenli, diğer bölgeleri düz olarak çalışılan e, çalışmalar var bu sene. Hem e, ipten tasarruf hem örmede vakit kaybı olmuyor. Daha çabuk öreceğimizi düşünüyorum ve umarım bu güzel modelle de e, siparişleriniz çok olacaktır. E, modelim bu kadar arkadaşlar. Gül tomurcuğu yelek modelimin de sonuna geldim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel modeller ve farklı tasarımları e, sizlere kavuşturmam adına e, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve zil butonunu aktif hale getirmenizi e, diğer paylaşımlarımdan haberdar olacaksınız. Benim modelim bu kadar. Farklı modellerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, keyifli örgüler dilerim. İyi günler.